Yavaş. hakkımız söküyor söküyor alırız. Plaka hakkımız söküyor söküyor alırız. Plaka hakkımız söküyor söküyor alırız. Çek, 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 yani alıyorum abi. Sen resim çek ben kamerayı alıyorum. Vur vur, Kadir dinlesin. vur, vur Kadir, dinlesin. Kadir, dinlesin. Kadir Topbaş dinlesin. Vur vur Kadir, dinlesin. Canım, et. Vur, vur, Kadir Topbaş dinlesin. Vur vur dinlesin. Kadir Topbaş dinlesin. Vur vur dinlesin. Kadir Topbaş dinlesin. Gel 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 gel. Vur vur, vur. Vur, vur. vur vur inlesin kadir topbaş dinlesin vur vur inlesin, vur, vur, inlesin. Vur, vur inlesin. kadir topbaş T…. dinlesin vur vur inlesin kadir topbaş dinlesin vur vur kadir topbaş dinlesin vur vur inlesin kadir topbaş dinlesin vur vur dinlesin kadir topbaş